Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, rakibimiz bugün Tuna arkadaşımız. Onunla birlikte bir maç yapacağız. Umarım e, keyifli olur arkadaşlar. Aynen öyle. Onun da tak-, benim formalara bakalım. Güzel. Onun da takımına bakalım. Onun takımı da güzel abi. Ee, bakalım, umarım güzel mücadele olur. Şöyle süreyi kim ayarlıyor? Ben ayarlıyormuşum. Bu iyi oldu. yedi dakika yapalım. Ee, şunu da gece yapalım. Aynen öyle. Sordu bana çünkü kaç dakika olsun diye. Ben ayarlıyor biliyormuşum. İyi bari. Bazıları şey yapıyor. E, bu ara olan olmadığı hiç de eskiden arkadaşlık maçı yaparken videoda on dakika on beş dakika video seçiyordu abi. Video yirmi beş otuz dakika oluyordu ya. O yüzden odayı bana vermesi çok iyi oluyor oyunun. Umarım keyifli bir mücadele olur. E, erken çekiyorum bugün videoyu. Şampiyonlar Ligi finalini izleyecek abiniz. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. E, final Real Liverpool maçı olacak abi. Çok güzel maç olacak. Kim kazanacak emin olun hiçbir fikrim yok. Bir tarafta intikam ateşiyle yanıp tutuşan Liverpool var. Bir tarafta da durdurulamayan Real Madrid var. Adamlar comeback atıyorlar ya. Muhtemelen bugün kahvaltıdan önce de comeback attılar. At bakayım, Ronaldo gider. Ronaldo. Ronaldo. Austria vurduk lan. Dur, sesi çok kısık oyunun. Oyunun sesi çok kısık abi. Biraz açalım. Ronaldo direğe vurdu ya. Bomboş pozisyon yapma koçum. Yüzeriz. Cruyff aldık şimdi Vieira. Attık pasımızı. Robson. Robson aslında oraya da atabilirdim. Şimdi Vieira attık. Olmadı. Beckham. Pas aralarını iyi yapıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Robson güzel. Vieira çok iyi top. Beckham normalde yapıştırırım da hadi neyse. Şimdi Beckham yine bıraktık şimdi. Beckham bıraktık şimdi. Beckham lan güzel de vurdu gibiydi ya. Şimdi Vieira aldı Salih. Hadi Salih. Ulan be, keşke pasa bassaydım. Neyse sıkıntı yok. Vieira'nın pasları çok malca ya. Hiç iyi pas atamıyor, o yüzden biraz sıkıntı bizim için. Beckham şimdi ortayı tutsak aslında çok daha iyi olabilir biliyor musunuz? Ama neyse. Guti şimdi Rummenigge oraya atacağını biliyordum. O yüzden aldım ama Mbappe attım. Şimdi Beckham güzel girdi. Robson iyi gönderdi. Mbappe bıraktı pasını Ronaldo. Attık pasımızı, geçmedi. Ronaldo çok kötü pas attın. Şimdi Ronaldinho, gözüm kaşındı ya. Vieira, Rummenigge tekrar Mbappe'ye bırakacak. Mbappe vurdu. Tekrar Oliver Kahn efekt. Yine Oliver Kahn. Ve Oliver Kahn oğlum oha. Oliver Kahn'a bak. Guti şimdi. Guti abi be. Ulan Oliver Kahn devamını getirsene ya. Daha ne kadar devamını getirecek abi, helal olsun. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Cruyff bıraktı şimdi. Eee, hadi be, girmiyor aga. Yapacak bir şey yok. Oliver Kahn o golü var ya, hiç üzülmedim yediğime. Oliver Kahn çok iyiydi. Orta değil, şut çekmek istedim. Biraz tuhaf bir top olacak. Aynen. Çok kötü bir pas hatası yaptık ya. Çok kötü. Şimdi Maldini, Mbappe gidiyor valla. Eee, oha. Vur. Çok iyi çizgiden. Beckenbauer. İlk yarı bitmeden bir tane atsak çok tatlı olur aslında, biliyor musunuz ya? Çok güzel olur yani böyle. Salih bugün çok kötüsün. Bak kaplumbağa oldun bugün. Yetişemiyorsun toplara. Neyse. Cafu şimdi şuraya bir yer atacak. Guti attı güzel. Tamam. Cruyff aldım. Attı güzel. Robson çok iyi top. Mbappe, Vieira, Ronaldo gidemedik. Şimdi Guti. Guti attı topu olmadı. Cruyff olmadı. Kimse dönmüyor aga, kimse. Şimdi bıraktı pası tekrar. Vieira aldık topu. Beckenbauer indirdi. Çok iyi top. Robson atarsın, attı iyi top. Embo bıraktı güzel. Cruyff çok iyi. Mbappe bekledik. Şimdi Robson geçersiniz Arazu'yu. Geçemedi. Şimdi Vieira bırak lan Vieira. Tek pas atsana be. Yine sinirleniyorum ya. doksan artı bir vermiş. kırk beş artı. Geç, geçer. Bırak, oynatır mı lan? Oynattı. Vieira ne biçim şut o ya. Güzel oynamış. Pas yaptı yani. Biz biraz kötüydük. Bayağı kötüydük. Yani pas yapamadık abi. Videolarda oynayamıyorum ya. Video dışı olsa mesela oynarım. Ya bayağı iyi oynarım da. Videolarda oynayamıyorum ya. Konsantre olamadığım için. Hem anlatıp hem oynamak zor. Ama bakacağız. <clears throat> Nedved şimdi. Vieira. Cruyff. Güzel gördü. Beckenbauer. Owen vurmasın. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. İçeriye mi çevirdi? Şut çekti. Pek düş çıkaramadım ama kötü vurdu yani. Cruyff ya yapma şunları ya. Çok basit hatalar yapıyorsunuz bazen ya. Beckham güzel bıraktı. Oğlum çok güzel bıraktı lan. Eee ba Abi yeter ama bu kadar da kaçmaz lan. Yuh ya. Neyse yapacak bir şey yok abi. Kaçırıyorlar, ne yapalım. Lizarazu'dan oraya atacağını biliyordum ya. Beckham bıraktı şimdi. Lizarazu attı Cruyff. Cruyff bıraktı Vieira. Vieira gönderdi Cruyff. Cruyff bıraktı offside. O gol mü lan? Oha çok iyi. Oğlum offside'tı lan o resmen. Demek ki değil. Yukarıdaki bozdu herhalde. Aşağıdaki de olabilir. Bilmiyorum. Yani net offside gibiydi, anladın mı? Ondan offside dedim. Ya aga bir sevinek ya. İndirdi Ronaldo. Allah Allah. Oğlum niye böyle ağır bunlar?
Şimdi Beckham iyi gönderdi. Vur şuna kafayı. Salih iyisin. Salih bak bugün gerçekten kötüsün Salih. Mbappe indirdi şimdi. Ronaldo. Nedved. Vieira Cruyff. İyi gördü. Maldini aldı. Bırak Mbappe. Cruyff. Ronaldo dışarıya attı. Yani oraya değil. Bağırmak istemiyorum abi ya. Mbappe attım ya. Attık şimdi tekrar Mbappe. Beckham şimdi Owen'ı iyi gördü. Aldık. Al artık. Beckenbauer güzel. Ya abi çıldıracağım şimdi, hareketlere bak ya. Kaleci Oliver Kahn. Saçma saçma hareketler yapıyorlar, hayırlısı bakalım. Guti ne yapacak? Oliver Kahn'la kullanıyor. Oliver Kahn'la bize santradan gol atacak galiba. Evet. Kalecisi yok aslında var ya. Lan çocuğun kalecisi yok, atamıyoruz. Oli! O gol olsaydı var ya. Bırakırdım bu maçı. Harbi diyorum bak. Kapatırdım kaydı, giderdim buradan. Oğlum. Oha. Acayip iyiydi lan. Millet neyine güveniyor anasını satayım, vuruyor böyle. Bir de güzel de gidiyor anasını satayım. Ben yapsam dağlara taşlara gider ya. Ben yapsam var ya. Oo. İyiydi ama güzel de, hoşuma gitti yani. Helal olsun. Maldini bıraktı şimdi. Lizarazu. O da gördü şimdi. Robson. Robson şimdi ne yapacak? Robson önü bomboş. Şuraya bıraktı. Ne yapacağım anasını satayım ya. Beckham indirdi pasını. Kro Allah Allah. Oğlum niye önünüzü dönmüyorsunuz şu topa? Niye alamıyorsunuz ya? Abi çok çok saçma ya. Owen iyi geçti. Vurdu olmadı. Nedved alırız alırız şuraya. Çok iyi top. Cruyff harika top. Mbappe çok iyi. Ronaldo, Mbappe, Ronaldo. Bırak anasını satayım bir yere. Ya tam oyundayken mesaj gelmesi. Bir de önceki mesajın bildirimi ya. Çocukla konuştuk. Tava mesajın bildirimi geliyor. Çıldıracağım. Ver. Güzel. Bırak. Çok iyi. At Cruyff harika. At Mbappe. Lan Mbappe. Lan Mbappe. Koş.
Abi imkansız. Çok abi çok ağırdı lan oyun. Neyse yapacak bir şey yok. Yine yenildik ya. Abi dostluk maçlarını <laughs> kazanamıyoruz ya. Şaka gibi ya. Aynı dereceli rakiplerle online maçta karşılaşıyoruz. üç dört atıyoruz. Arkadaşlık maçlarında oynayamıyoruz. Neden bilmiyorum valla. Ne yapacak bir şey yok. Eyvallah senin de. Eline sağlık yazmış. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.